Eniştem beni arıyor.
21.30'da size enişteniz
21.30'da arıyor ve diyor ki yani Beylerbeyi Sarayı'nın orada bir hareketlilik var. Bir darbede bir saatin, 2 saatin çok çok büyük bir önemi var. Yani bunlar maalesef Nur mağarasının içerisindekileri göremediler. Çok enteresan. Zaten rahatlatan beni oldu. Ben dedi yakıtım bitene kadar bunlara yakalanmam dedi. Ama alçak uçarım. Ama sağa giderim. Ama sola giderim. Yakalanmam dedi. Ailece dolduk. Havalandık. Kararttık ve çünkü 4 ayrı noktada aslında hazırlığımız vardı. O 4 ayrı noktada uçaklarda bizi bekliyordu. Üzerimizde o F-16'lar alçak uçuş yapıyorlar. Ve bu alçak uçuşla da tabii ses hızının üzerine çıkınca orada tabii çok ciddi bir patlama duyuyorsunuz. Adeta böyle bomba atmış gibi. Ne yaparlarsa yapsınlar, Türkiye eski Türkiye değil. Yeni Türkiye'nin davranış biçimleri çok daha farklıdır. Bir şeyi gösteriyor. Ha, millet hep şunu söyledik. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Çok zorlayan, girmeseydik bu işe dediğiniz herhangi bir proje oldu mu?
Yani hangi birini söyleyeyim ki? <laughs> Yani hoşuma gitmeyen proje 15 Temmuz.
15 Temmuz kontrollü bir darbe girişimidir.
15 Temmuz'u FETÖ yapmadı. Sizi rahat bırakmazlar.
Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in 15 Temmuz akşamı saat 22 sıralarında MİT'in Yeni Mahalle'deki merkezinde Müsteşar Hakan Fidan'la toplantıda olduğu ortaya çıktı. MİT'te olmasına rağmen Görmez'in darbe girişimini de eşinden gelen telefonla öğrendiği öne sürüldü.
Böyle bir eylemin gerçekleşmiş olması manidardır.
15 Temmuz'un kontrollü darbe ve TSK'ya kumpas olduğu her geçen gün daha da netleşiyor.